Ayakkabı ve terlik seçimi. Öğretim görevlisi Özlem Demir, yazar. Ayaklarımız gün boyunca vücudu taşımak zorunda kalır. Bu nedenledir ki tercih edilen ayakkabı ya da terlik seçiminin doğru yapılması çok önemlidir. Çünkü yanlış yaptığımız bir tercih ayaklarımızın sağlığının bozulmasına neden olurken aynı zamanda geri dönüşü çok zaman alan bir sürece girmemizi sağlayabilir. Ayağınızın sağlığını ayağınıza tam oturan doğru ayakkabı ve terlik numarası seçimiyle sağlayabilirsiniz. Doğru ayakkabı seçimi için nelere dikkat edilmelidir? Öncelikle görünüşe göre değil, rahatlığına göre ayakkabı seçimi yapmalısınız. Rahatlığı sağlamak için ise ortopedik ayakkabılar tercih edebilirsiniz. Vücudunuzun taşıyıcı noktalarını destekleyen, yürüyüşünüzü rahatlatan ve yorulmanızı geciktiren ayakkabıları seçmelisiniz. Ayak ölçünüz yaşla beraber artar, hatta iki ayağınızın ölçüsü de aynı olmayabilir. Bu gibi durumlarda yarım numara seçeneklerini tercih edebilirsiniz. Normalden küçük ayakkabılar ayağınızı sıkacak, büyükler ise düşmenize neden olacaktır. O yüzden ayakkabının tam oturması çok önemlidir. Yeni aldığınız ayakkabılarınızı giyme süresi aşamalı olarak arttırın ki ayakkabı ayağınıza daha iyi uyum sağlasın. Ayaklarınız günün sonunda do- sonuna doğru şişecektir. Ayakkabı alırken bu durumu göz önünde bulundurun. Ayakkabının parmaklarınızın yeterince rahat sığabildiği genişlikte olması ve en uzun parmağa göre seçim yapılarak alınması çok önemlidir. Ayakkabının burun kısmı çok sert olmamalı, parmaklara baskı yapmamalı, hatta bir parmak alanı kadar boşluk olmalıdır. Sivri burunlu ayakkabılar günlük kullanıma uygun değildir ve kullandıkça parmaklarınızda şekil bozukluğu yaratacaktır. Ayakkabının topuk kısmı ise iki parmağınızla sıkmaya çalıştığınızda kolaylıkla ezilmemeli ve topuğunuzu sıkıca kavramalıdır. Ayakkabının tabanı özellikle zeminden gelen darbeleri engelleyici kalınlıkta olmalıdır. Düz taban ayakkabılar yerine topuk kısmı burun kısmından en az iki dört santim yüksek ayakkabılar kullanılmalıdır. Çok yüksek topuklu ayakkabı seçimi de bacaklarda varise ve tendonlarda zarara yol açabilir. Bu nedenle tercih edilmemelidir. Ayakkabıları yıkarken çamaşır makinesinde ılık hatta soğuk ayar kullanılabilir. Yıkama sonrası ise ayakkabılar oda ısısında kurutulmalı ve tam kuruma sağlanmadan nemli olarak giyilmemelidir. Ayakkabılarınızın ömrü ve kendi ayak sağlığınız için gün aşırı değiştirilecek şekilde farklı ayakkabılar giyilmelidir. Bu durum kokuyu da önleyecektir. Hijyen ve koku için bir başka durum ise ayakkabının hava almasıdır. Hava alan ayakkabılar ayağınızı terletmeyecektir. Sağlıklı ayakkabıların bir özelliği de büktüğünüzde tam ortadan değil, ayakkabının burnuna yakın yerden, yani siz yürürken parmaklarınızın büküldüğü alandan kıvrılmalarıdır. Ayakkabı satın alırken bu özelliğine de dikkat etmelisiniz.
Doğru terlik seçimi için nelere dikkat edilmelidir? Özellikle yaz mevsiminin en güzel detaylarından birisi de terliklerdir. Kapalı alan kullanımı için de terlik kullanımı çok önemlidir. Terlik seçimi yapılırken pek çok faktör göz önünde bulundurulmalıdır. Terlik nasılsa hava alır düşüncesi tamamen yanlış bir düşüncedir. Önü kapalı olan modeller genellikle hava akışına müsait değildir. Fakat önü delikli modeller tercih edilebilir. Terliklerin numarası da çok önemlidir. Çok büyük ya da çok küçük terliklerden kaçınmalısınız. Genellikle kullanılan ayakkabı numarasından bir küçük numara terlikler tercih edilmektedir. Mevsime uygun seçmeye de dikkat ediniz. Kış ayları için yünlü, yaz ayları ise havayı rahatlıkla geçirebilecek terlikleri seçiniz. Parmak arası terlik çeşitleri parmak aralarında ağrıya neden olurlar. Bu nedenle tercih edilmemelidirler. Yalnızca parmak çevresinde bant bulunan ve düz taban veya topuklu terlikler adım atmayı zorlaştıracaktır. Yürüyüş rahatlığı için bilek bandında bulunmasına dikkat etmelisiniz. Parmak bölgesi yeri sıfır olan topuklu terlikler yürüdükten bir süre sonra ağrı yapabilir, dolgu topuk terlikler çok daha rahatlardır. Terlik de ayakkabı seçimi kadar ayak sağlığı açısından çok önemlidir. Düzenli yanlış terlik kullanımı yapan kişilerin kronik ayak ve bilek ağrıları, nasır, topuk dikeni gibi sağlık problemleri yaşamaları kaçınılmazdır. Bu nedenle ayakkabı ve terlik seçiminde bu püf noktaları göz ardı etmeyiniz.